Evet sevgili dostlarım, dün Tolga gerçekten harika bir akya yakaladı, kuzu balığı yakaladı Adrasan'da. Rekor sayılabilecek bir balık. Benim rekorum da geçmiş oldu. Kendisini tebrik ediyorum ben. Ee, başka bir video girecektik bu hafta ama çok fazla yazan oldu abi, bu e, videosu var mı? Yani Tolga tek başına gittiği için öyle profesyonel bir çekim yok ama Tolga'nın attığı görüntülerle Serhat e, bir video oluşturdu. Sonuçta böyle altmış kilo kuzu balığı her zaman denk gelinen bir balık değil. E, o yüzden bu hafta bu videoya girdik yayına. Umarım beğenirsiniz. E, tekrar Fatih'i de Tolga'yı da tebrik ediyorum. E, balığı da e, kimsesiz çocuklara bağışlamaları bence ayrıca çok değerliydi. Tolga zaten çok güzel kalpli bir kardeşim benim. Nasibi de çok açık. Her yerde onu test ediyoruz. Gerçekten çok nasipli. Kalbine göre denk geliyor hep. Size iyi seyirler diliyorum. Umarım herkese böyle trofeler nasip olur. Çıkarmak nasip olur. İyi seyirler.
Vallahi yakalayacak. Oo, oo, bu çok büyük abi. Gerçekten sene bitecek. Sıra bir dakikası çok dikme.
Ey, ufak ufak hareket ederse daha iyi çıkartırız.
Aynen öyle öyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yanına yeter konu yeter. Sen. Maşallah. Rekor geliyor bak. Buna inan. <laughs>
Biraz yürütsene şöyle.
Nereye?
Şu tarafa.
Tamam. Sen devam et. Şeyin üstüne gitme. Silahın üstüne. Tekneye hiçbir şekilde değmez.
Evet, rahat ol.
Nerede?
Biraz daha yürü. Sağa doğru yürü.
Sana doğru yürürsem altında kalacak.
Sol. Böyle git.
Altında kalmasın diyor. Teknenin altında kalmasın. Bu şekilde git.
Öykü görüyor musun? Öykü.
Hadi be, yaptım. Nereye doğru?
Sar.
Orkinos da ha.
Bence de. Tamam, boş yap.
Aynen. Tamam.
Bak gidiyor tekne ya. Yapma.
Öbür tarafa çevir ver hemen. Heh. Çevir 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 çevir. Tamam.
Neyse şey. Yukarı gelsin.
Kıyıdan bir vinç gönderelim hemen.
Tamam, bırak bana, içeri alayım, bırak bana.
Bekle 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 bekle. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Allah'ım. Bu ne? on beş kilo diyenler nerede?
Bize her yer sarı yer.
Dur.
Değil bu inşallah.
Ben bunu bir kere biraz yok. Şöyle. Şöyle.
Evet. yirmi beş iki bin yirmi beş iki Ekim Antalya Adrasan'da kuzu avına çıktık. Normalde bir yirmi kiloya on beş kiloya çok razı olacaktık. Allah bunu nasip etti. Allah herkese daha iyileri nasip etsin. Fatih'e de çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyuz. <laughs> bir iki üç kaldır.
Fotoğraf aldım şu.
Spin oltayla, şu hök kamışla ee, bunu ortalama bir buçuk saat mücadeleyle Allah şükürler olsun tekneyi al. Takribi altmış beş kilo ve Türkiye rekoru. Ee, tartınca da göstereceğiz. Hatta şu şeyi verir misin Fatih Hocam? Metre.
Metreyle ölç.
Metreyle ölçelim. Bu kamışın bu kadar sağlam olduğuna inanamıyorum. U gibi oldu.
Arkadaşlar metreyi
İnanılmaz bir adrenalin yaşadık. Metre yetmiyor. Yani bir buçuk metrenin daha bir karıştan daha fazla üzerinde.
bir buçuk metrenin de bir altmış, bir yetmiş, bir seksen, bir seksen, bir seksen beş civarı.
Bizim sularımızda çok güzel balıklarımız var. Denizlerimize sahip çıkalım. Ee, bu sular, bu denizler bize, gelecek nesillere çok fazlasıyla yeter. Denizlerimizi temiz tutalım. Bu keyifleri ileride torunlarımız, çocuklarımız, gelecekteki nesil de yaşasın. Çok mutluyuz. Balığı şimdi tartmaya götürüyoruz. Ondan sonra da bir e, restoran sahibi, Adrasan'da bir restoran sahibi iş adamı balığı alacak. Biz de e, bunun aldığımız parayı e, kimsesiz çocuklara göndereceğiz. Bakalım kısmet. Akşam suyu bir kuzuya çıkalım dedik. E, bugün de ayın ikisi, iki Ekim iki bin yirmi beş. E, çok şükür Türkiye rekoru kırdık.
Oltayla.
Oltayla, spin oltayla.
Göstermiyor şu an. Evet, bir dakika.
elli nokta altmış nokta beş falan.
altmış buçuk kilo. altmış nokta sıfır beş. Türkiye rekorumuz.
Artık bunun ötesi yok arkadaşlar.
Adrasan.
Bunun daha ötesi yok.
Oltayla.